Ve aynı zamanda bütün istirahatini kaybetmekle asi, şaki, hain adamların partisine dahil olur.
Tabii. Bu şekilde Allah'ın işine karışmakla kendi mizanını bozar, mizacını değiştirir. Şaki, isyankar olan asilerin partisine dahil olur. Neden? Allah'ın işine karışıyor. Rahmetli Kırkıncı Hocam anlatırdı. Biraz garip misal ama onun da ruhunu şad edelim. Suffanın üzerinde çok hakkı vardır. Allah makamını, mekanını cennet eylesin.
Amin.
Bir veli hamamda yıkanıyormuş. Orada hamam böcekleri geziyormuş. Demiş ya Rabbi bu suyu yaratmışsın. İşimize yarıyor, temizleniyoruz. Ha bunlar ne? Böcekleri gibi. Yani orada onların yaratılışına itiraz gelmiş gönlünde. Sonra bunu bir hastalık tutmuş. O doktor, bu doktor, mümkünatı yok, çözüm yok. Gidiyor adam. Gibi işte ihtiyar bir kadın var, bir de git ona sor. Varmış. Demiş, bana bir dert, bu derdime bir çözüm, bir ilaç yok mu? Demiş var var, neyse. Hamam böceklerini biliyor musun? He biliyorum. Git onlardan 3-5 tane bul. Ayaklarını kes. Kavur. Arada bir ondan böyle ufak ufak aç karnına ye. Evelallah şifa koy senin ağzına kurban demiş. Hemen koşun hamama gelin gelin. Toplamış ne kadar toplamışsa. Dediğini yapmış, şifa bulmuş. Bir gün bunun yolu bir deryaya düşmüş. Gemiye. Gemiyi kasırga bir tutmuş mu? Tsunami. İndirip kaldı. Oraya koşan, buraya koşan. Bağıran, çağıran bu nargilesini almış, oturmuş. Nargile içiyor. Hiç kımıldamıyor yerinde. Demişler. Efendi, gemi batıyor. Hiç. Konuşmuyor bile. Nargile içiyor. Zorlamış ya gemi batıyor, ne yapıyorsun? Ben onun işine karışmam demiş. <laughs> Nasıl? Bir defa karışmam, hamam böceği yedirdi. <laughs> Daha ben onun işine karışmam. Ne yapsa hoştur. Ne güzel bak.
Eyvallah.
Çünkü niye? Onun rububiyeti ne icap ediyorsa onu yapacak. Benim aklımı aleme mühendis yapmamış ki ya. Bana baksan kışın gelmemesi lazım. Niye? Doğalgazı ödeyemiyorum mesela. Fakir fukaraya göre değil mi? Eziliyor kışın altında. Vermesin mi kışı? Kış vermezse bir dahaki bahar olur mu? Olmaz bak.